Değerli karavansever dostlar, Ocak Evye yeni tasarımlarıyla karşınızdayız. Devamlı çalıştık, üzerinde çalıştıkça, yaşadıkça değişiklikler yapmak ihtiyacı duyuyoruz. Yaşadıkça, tecrübe edindikçe bunları size aktarırken evvela kendim yapıyorum, deniyorum. Bir sezon kullandım mesela bu anlatacak olduğum ürünü. Öyle size karşınıza geliyorum. Hemen yaptık olduğuyla bir ürünü çıkartıp nihai kullanıcılara sunmuyoruz. Evet. En büyük özellik yaptığımız bu dönemde camdan vazgeçtik. Cam ürünlerde, ithal ürünlerde dahil olmak üzere birçok kişi camı ısıdan patlattığını bize bildirdi. Tabii bizim ürünler de bunun içerisinde. Cam tamam sıhhi, güzel. Fakat ocağı açık tutuyorlar, cam patlıyor. Temperli cam olduğu için de tuz buz oluyor. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz derken kapaklarda A2 alüminyum panel kullanmayı düşündük. Bunun özelliği yanmaması ve ben bunu bir sezonda test ettim. Geçtiğimiz sezonda da tamamen test ettim. Bir sorun da yaşamadım ve sonuçta da bunu bu olaydaki ocaklara uyguladık. Evet. Ürünümüz A2 kompozit panel. En büyük özellik burada menteşeler. Birçok karavan kullanıcısından bizim yaptığımız ve piyasadaki ürünlerde menteşelerin paslandığı söz konusu oldu. Ocaklarda değil de lavabolarda bu genellikle oldu. Biz de bunu engellemek için kromdan, paslanmazdan menteşeler ürettik. Bu tamamen bizim kendi ürettiğimiz menteşeler. Bu işe uygun yapı vaziyette ve çok güzel de oturdu yerine. Menteşelerle ilgili sorunumuz sıfırlandı. En büyük sorunlardan bir tanesi düğmeler ısınıyor, yanıyor. Şimdi karavanda aşiret yemeğe yapılmaz. Daha küçük minimal ürünler olması lazım. Biz onu da engellemek için buradaki ocak bekini en küçüklerinden kullandık. Zaten bir kahve yaparken, bir cezvede bir şey yaparken alev dışarı taştığı için enerji fazlası dışarı taşıyordu. Küçük olmasının sebebi bir cezvenin altını ısıtması. Çay yaparken bekliyor burada. Minimumda ısıttığımız için ısı mümkün mertebe az olacak. Aynı zamanda bu akstan da biraz daha mesafeyi içeri çekti. Sonuçta bu düğmelere ısı gelmeyecek. Biz sadece küçük, orta bek ve minik bek kullandık. Daha belki videolarımızda bu ızgaralardan bahsetmiştim. Seyretmeyenler için tekrar söyleyeyim. Biz bunların üzerinde Ki bekleri sabitledik bir yere. Kelebek vidalarla açıyoruz bunu. Her iki şekilde. Tabii bu 3-5 günde bir temizlenmesi gerekiyor normalde. Bu ızgaralar aynı zamanda bunlara baskı yaptığı için bunların sallanmasını da engelliyor. Dolayısıyla bunu açıp temizlemek de bir sorun oluşmuyor. Araç giderken de herhangi bir sarsıntıdan vesaireden sallanması söz konusu olmuyor. Genel olarak ayrıca bunun alt şasi kısımlarında da bir takım gelişmeler yaptık. Onlarda da sağlamlaştırdık. Yani Avrupalılar bu işi yapmışlar ama 100 yıldan beri geliyorlar. Bizim sektördeki mazimiz, Türkiye'deki karavan sektörünün mazisi 3-5 seneyi geçmiyor. Bu kadar ilerleme kaydettik. Tabii daha da ilerleyebilir. Yerli üretim yapan arkadaşlarımız var. Onları da tebrik ediyorum. Sadece ocak değil, depolarda vesaire başka işlerde de. Geri gittikçe gelişiyoruz. Yerli karavan aksesuarları üretimi gitgide gelişiyor. Evet, şeyden de bahsedelim. Gene aynı şekilde aynı kapağı lavaboda da kullandık. Aynı menteşeler. Bilhassa buradaki menteşeler de tamamen krom. Gene küvetimiz 15 santim derinliğinde. Daha evvelki videolarımı izleyenler olmuştur. Bütün sistem buna döndü. Bu ocağın teklisi de var. Aynı kapak sistemi, tek ocak sistemi olan var. Lavabonun bir daha küçüğü var. 32'ye 35 gibi, yanlış bir şey söyleyeyim ebatlarda. Daha küçük ebatları da var. Yani iki boyut ocağımız var. İki boyut lavabomuz var. Ocağın cam tek kat olanı var. Onu da ayrıca videosunu göstereceğim biraz sonra. Bir dahaki videomda. Ocağın tek kat olanı var. Kapaksız olanı var. Tek katın küçük olanı var. Biraz çeşitlerimizi arttırdık. İyi ileriki çalışmam şu anda Ar-Ge'lere devam ediyor. Bütün karavancıların sorunu olan rüzgar geldiği zaman burada üfürüyor. Karşılıklı açtığımız zaman bunlara bir kelebek yaparak biraz daha bunu geliştirmek. Bunu diğer ithal karavanlar, ithal ocaklarda da bunu uygulanabilecek bir şekilde geliştireceğim. Herkes etrafını çevirmeye bir şeyler yapıyor. Uydurma, fakat güzel karavancılık için bir çalışmaları devam ediyor. Onu bir dahaki videomda biraz ileride diyelim sizlere aktaracağım. Bizi takip etmeye devam edin.